Emanet yeni bölüm nefes kesen sahnelerle geliyor. Merak uyandıran en heyecanlı anlara az sonra geçeceğiz. Bu arada sürprizlere hazır olun. Çünkü senaryoda çok farklı gelişmeler yaşanıyor. Kanalımıza abone olmayanlardan öncelikle hemen abone olmalarını isteyelim. Abone olduysanız eğer hemen başlayalım. Emanet ne zaman final yapacak? Bu gerçekten bir final mi yoksa sezon finali mi olacak? Herkesin merakla beklediği yeni oyuncu kim? Gerçekten dizide rol alacak mı? Seher ve Yaman'ı bekleyen kötü sürpriz ve daha fazlası hepsi bu fragmanda. Seher ve Yaman evlensin diyenler hemen beğenilerinizi bekliyoruz. Bu arada İdris ve Aziz'in gözleri Seher'in üzerinde, bu bölümde de aşağılık oyunlarına devam edecekler ve hedeflerine bizim zavallı Seher'imizi alacaklar. Yeni sezon tarihi değişti mi diye soranlar sıkı durun, onu da açıklayacağız. İdris'in gerçekten kim olduğunu merak edenler de bu bölümde her şeyi anlayacak. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman'la Seher yeniden evlilik kararı alırlar. Ancak bu karar onların elinde olsa da yaşanacaklar onların hiç de elinde olmayacak. Seher Yaman'dan erken davranarak harekete geçecek ve asıl evlenmek isteyenin kendisi olduğunu gösterecek. Seher Yaman'a evlenmek için bir organizasyon hazırlayacak. Bu arada organizasyon sizce de mantıklı mı? Şunu sormak gerekiyor. Evlilik teklifinde bulunan erkek mi olmalı yoksa kadın mı? Bu konuda farklı görüşler var. Hemen siz de aklınızdan geçeni yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Erkek teklif ederse sanki normali buymuş gibi görünebilir ama kadının da evlilik teklif etmesi çok da hor karşılanmamalı. Kadın severse diye diziler, filmler az izlemedik hani. Seher Yaman'ın hasretine daha fazla dayanamadığı için ona evlenme teklifinde bulunmak ister. Seher Yaman için muhteşem bir organizasyon hazırlar. Yaman'ın Seher'e evlenme teklifinde bulunması gerekirken Seher Yaman'a evlenme teklifinde bulunur. Yamansa Seher'in kendisine evlilik teklifinde bulunmasıyla çok sevinir. Yaman Seher'in evlilik teklifini tabii ki kabul edecek. Böylece önümüzdeki bölümde Yaman ve Seher damatlık ve gelinlik seçmeye gidecekler ama büyük ihtimalle Yaman'la Seher'in düğünü olaylı geçecek. Çünkü Aziz Kırımlı konağını basabilir. Eğer düğün günü olaysız biterse Seher yine de ölecek. Çünkü Seher diziden ayrılma kararı verdi. Önümüzdeki bölümde Seher ve Yaman evlenirler ama bu mutlulukları fazla da uzun sürmeyecek gibi görünüyor. Çünkü Aziz en sonunda baba ocağına geri döndü. İdris ise Aziz'e karşı kötü planlar yapacak. Ayrıca İdris'in aksak olma ihtimali var. Çünkü İdris topal. İdris topal olduğu için aksak olma ihtimali de yüksek. Eğer İdris aksaksa Seher'in ölümü Aziz ve İdris'in elinden alacak. Yani Seher yine her şeye rağmen ölecek. Yaman'la Seher de sonsuza kadar ayrılacak. Ayrıca dizimizin yeni sezon tarihi kesinleşti. Önceki videolarda da dediğimiz gibi dizi yeni bir değişikliğe gitti dizimiz.
17 Haziran Cuma günü final yapacakken bu tarih ileriye alındı. Bu yüzden de dizimiz Haziran ayının sonuna kadar yeni sezonda ekranlara veda etmeyecek. Yani dizimizin sezon finali bölümünde Seher'siz çekilecek. Seher yerine sezon finalinde bir dublör kullanılabilir. Yani kısacası sezon finali bölümünde herkesi hüzünlendirecek bir sahne gelecek. Seher'in ölümünü görmek istiyorsanız dizinin finalini de izleyeceksiniz tabii ki ama bu kimseyi mutlu etmeyecek. Yamansa yeni sezonda bir kadınla evlenecek. Bu kadın kim olacak? İşte onu da göreceğiz. Pek de yabancı değil aslında. Bir başka kardeş diziden o oyuncu da dahil olacak. Ali ve Duygu'yla aşk bitecek mi? Çünkü Duygu ve Yasemin karakterinden izleyicilerimiz bıkmış durumda. Zaten Duygu karakteri de fazla tutmadı gibi. Çünkü Ali ile Duygu aşkına önem veren yok. Bu yüzden de yeni sezonda Duygu ve Yasemin diziden ayrılabilir. Yasemin'in diziden gideceğine kesin gözüyle bakılıyor. Ama Ali ve Duygu aşkına önem verirlerse Duygu kalıcı olabilir. Peki sizce Seher'in ölümüne kim sebep olacak? Bunu da sizlerden bekliyoruz. Kanalımıza hemen abone olmayı unutmayın. Yorumlarımızı beğenmeyi unutmayın. Fragmanlarımız için bizden ayrılmayın. Keyifli seyirler.